Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Yalı Çapkını dizisinin yepyeni güzel ve özel karelerini bir araya toplayıp sizler için sunmaya devam ediyorum. Umarım sizler de topladığım kareleri beğenirsiniz. Ferit ve Seyran'ın yepyeni özel ve güzel fotolarını sizler için takdim ediyorum. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Başka bir videolarımızda görüşmek üzere. Eğer sizler de yepyeni gelişmelerden anında ve haberdar olmak istiyorsanızsa kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.